Esra, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Esra benim ismim, 24 yaşındayım, İstanbul'dayım. Marmaris'teyim.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Motor eğitimi alıyorsun.
Evet.
Motor tecrüben nedir?
Motor tecrübem başlangıçta hiç yoktu. Zaten bisiklet tecrübem de yok. Küçükken bisiklete de binmedim.
Hiç motor kullanmadın, hiç bisiklet kullanmadın.
Aynen.
Dengen de yoktu, doğru mu?
Dengem de yoktu, evet.
Peki, bize nasıl ulaştın Esra?
Size TikTok'ta, Instagram'da izlediğim Reels'lerden, özellikle kadın adayların verdiği röportajlardan ulaştım.
Hı hı.
O şekilde.
Peki, derslerine ilk başladığın zaman neler hissediyordun? Şu an neler hissediyorsun?
Ya bu üçüncü dersim zaten ama özellikle ilk derste sadece dur kalk yaparken bile çok korkuyordum ve motorun üstünde kendimi çok kasıyordum.
Evet.
Hani düşme korkusu çok vardı.
Evet.
Zaten kendim bizzat düşmedim ama 2-3 kere, hatta belki daha fazla motoru düşürdüğüm oldu.
Hı hı.
O zamanlar ister istemez bir özgüvensizlik geliyor insana. Ama bunu yenmenin tek yolu bence yapabileceğine inanmak. Çünkü herkes, yani en azından bir kısım sıfırdan başlıyor zaten.
Doğru, çok doğru.
Hı hı, yapabileceğine inanmazsan yapamıyorsun. Ama inanırsan ve kendine güvenirsen o rahatlık motoru kullanma şekline de yansıyor zaten.
Evet.
O şekilde daha rahat oluyor.
Peki, buna aldığın eğitimlerin sana faydası oldu mu?
Tabii ki oldu. Çünkü ben zaten sıfır bir adaydım. Geldiğimde dengemi bile kuramıyordum. Hiç eğitim almadan kendi başıma çalışsaydım büyük ihtimalle hiçbir zaman yapamazdım.
Evet.
Çünkü sıfır bir aday en azından yönlendirilmeye muhtaç oluyor eğitim sırasında.
Evet.
Neyi nasıl yapacağınızı birisi yönlendirdiğinde ve bu yönlendirme doğru olduğunda gerçekten her şey akışına uygun şekilde ilerliyor.
Şu an ne düşünüyorsun peki? Son dersimizde yaptık.
Şu an Evet, şu an çok daha iyiyim. Özellikle bu bence yapabildiğim en iyi dersti. Ya her dersten sonra bunu söylüyorum zaten ve sürekli ilerlemek de insana gerçekten özgüven katıyor. Çok iyi.
Peki bu videonu izleyen diğer kadın adaylarımıza, motor kullanmak isteyen diğer insanlara ne önerirsin?
Özellikle kadınlara şunu söylemek istiyorum. Yani kadın olduğumuz için yapamayacağımızı düşünen çok fazla insan var. Ama şunu söylemek istiyorum. En azından yapmayı istemek değil de yapmaya başlamak çok önemli bence.
Yani istemek, başlamak yarısı işin.
Aynen öyle. İstiyoruz. Sonra da en kısa zamanda adım atıyoruz bence. Bu adımlardan en önemlisi de iyi bir hoca bulup iyi bir eğitim almak. Çünkü gerçekten eğitim bu işin en önemli kısmı bence. Eğitim olmazsa neyi nasıl yapacağınızı bilemezsiniz ve yapamıyorum hissi gelir. Aslında yapacağınızı bilmiyorsunuz. O çok normal bir his. Yani bir sıfırdan iyidir diyorum. Düşünmek ve istemekten ziyade bir yerde başlamanızı tavsiye ediyorum. Başladıktan sonra gerisi zaten kendiliğinden geliyor.
Peki verdiğin bilgiler gerçekten çok faydalı bilgiler oldu. Teşekkür ediyoruz. İnşallah senin sınavdan başarılı ehliyetin aldığı görüntülerini de paylaşacağız.
Rica ederim. İnşallah.
Hoşça kal.
İnşallah. Hoşça kalın. Teşekkürler.